Sıcak mı?
Ateş gibi. Ateş gibi.
Şey var, gezilecek çok yer var.
Şurada kalırsın. Burada da kalabilirsin.
Hat Arapça çizgi manasına geliyor. Hüsnü hat güzel çizgi manasına geliyor. Hatta hüsnü hatla yazılır. O yüzden eser haline gelir. Hattın tarihi Hazreti Ali'ye kadar dayandığını söylerler. Hatta hattatların piri Hazreti Ali olduğu söylenir. Hat malumunuz İstanbul'da en güzel şekilde yazıldığından dolayı günümüze bu şekilde gelmektedir. Hat sanatı, İslam sanatları heykele, resme fazla iyi bakmadığından dolayı İslam sanatlarında hattı sanat haline çevirdiklerinden dolayı çok ciddi manada İslami eserlerin içerisinde yeri vardır. Hat ağırlık olarak cami yazılarında, kitabelerde ve levha şeklinde yazılmaktadır. Ekseriyet mesela mezar taşlarında da vardır. Hat sanatı en başta nelere dikkat edilmeli? İyi bir hoca bulunup iyi bir ders alınmalı. Daha sonra usulüne göre bu sanatı icra etmeye gayret edilmeli. Şanlıurfa'da bölge itibariyle, yani Güneydoğu Anadolu bölgesi itibariyle Urfa şu an en iyisi. Yani burada 6 tane icazetli hocamız var ve şu an bizler de varız. Şu an Urfa'da tam manasında yapan 5 tane üstadımız var. Yani hattın talebi çok, talebesi az. Yani bunu neden biz söylüyoruz? Çok talep edilir, çok merak edilir, yapılmak istenir, yazılmak istenir. Ama hat meşakkatli bir yol olduğundan dolayı talebeler gelir, belli bir süreden sonra çoğu vazgeçer. Yani Şu an hat hocalarımızın hepsinin belli kitlelere ulaşması var, eğitimleri var, talebeleri var. Hat sanatı 3 ana temelden başlar. Farklı malzemeleri de vardır. Bunların en önemlisi mürekkep, kalem, kağıt. Hattın en başta yani bir sanatkarın, yani bu hat için de geçerlidir, diğer sanat dalları için de geçerlidir. Bir hocanın mekanı olması. Tam rağbet olmadığından dolayı bu işler en başta gelir düzeyinde yapılmaz, yani hobi amaçlı yapılır ve gençlerin bu sanata meraklı olan gençlerin ulaşması için en başta bir sanatkarın yerinin olması lazım. Atölye ortamı olduktan sonra meraklısı hocasını bulur, meşk etmek ister. Bu şekilde de devam eder. Aklam-ı sitte dediğimiz 6 çeşit kalem vardır. Ama ekseriyet olarak kullanılan en baştaki yazı türü sülüstür. Onun dışında nesih ve celi sülüs. Nesih türü, nesih yazısı dediğimiz yazı Kur'an-ı Kerim'in yazıldığı ince yazılardır. Sülüs onun bir üst kademesi. Celi sülüs de genelde levhalarda kullanılan büyük kalemle yazılan yazılara da celi sülüs deniliyor. Tabi görsellik açısından celi sülüs biraz daha göze hitap ettiğinden dolayı, yani büyük yazıldığından dolayı ağırlık olarak celi sülüs yani göze gelir, onu severler. Ama sülüse başlamadan celi sülüse geçilmez zaten. Yani kişinin merakına göre değişiyor bu. Hediye edeceği yere veya evine asacağı ortama göre bu ayet de olabilir, hadis de olabilir, özlü söz de olabilir. O kişinin artık benimsediği o sözü, o ayeti, onu kişiliğini yansıtan, ruhuna dokunan yazıyı eser haline getirip odasına asmak ister, evine asmak ister veya sevdiği bir arkadaşına hediye etmek ister. Ona göre değişiyor mesela. En son yazmış olduğumuz yazılarda özel isim siparişi almıştık mesela. Ona göre kişilerin isimleri tasarlandı, istiflendi, yazı haline getirildi ve verildi, teslim edildi. Yani hattın levha haline gelmesinin yolu biraz uzun. Tabi yazıya göre, istife göre, kompozisyona göre değişiyor bu. Hattat ilk önce bunu meşk eder, belli bir seviyeye getirir. Ondan sonra istif artık kafasına yattığı zaman bunu kalıba töker. Aharlı dediğimiz hat kağıdına onu istifini geçirir. Daha sonra yazar. Tabi bu ortalama mesela bir ayetin hat levhası haline gelmesi nereden baksanız sağlam bir çalışmayla bir ayı bulur. Fiyat bilgisi değişiyor. Yazıya göre, kompozisyona göre değişiyor. Yani şu anki biz Şanlıurfa'daki yani sanat anlayışı biraz şu geliştirme açısından fiyatlarımız uygun, yani çok yüksek meblağlarda değil. Hatta kullanılan kalem kamış kalem. Bu kamış kalem ağırlık olarak Hindistan ve Çin'den gelen kalemlerdir. Bizim Türkiye'de de kamışlar vardır ama onlar iyi değil, yani tam hat yazmaya elverişli değil. Bunlar Çin ve Hindistan'dan gelen bambu kalemlerdir. Biz bunları kalem haline getiririz. Hattat bunu açar. Hatta hattatlarda bir şey vardır, gelenek vardır. Açmış olduğu kalem artıklarını, yongalarını atmaz.
Osmanlı döneminden gelen bir gelenektir. Hattat vefat ettiği zaman suyunu bununla ısıtırlar. Bu şekilde de az olursa toprağına karıştırırlar. Hattın kalemi bu şekilde. Tabii kullanmış olduğumuz is mürekkebi var. İs mürekkebi de malumunuz duman isinin toplanmasıyla elde edilir. Daha sonra Arap zamkıyla ve belli işlemlerden sonra havanda dövülür. Ya havanda dövülür ya da bir aletin içerisine koyup belli bir dönem karıştırıldıktan sonra artı mürekkep kıvamını alır. Mürekkebin içinde bir de lika dediğimiz saf ipek vardır. Şimdi bu ipek içerisinde olmasının sebebi, olur da mürekkep yere dökülürse, yani hokka yere düşerse mürekkep dökülmez. Kalemi batırıp çektiğimiz zaman damlama olmaz. Üstadlar bunu da düşünmüşler. Mürekkep de bu şekilde. Bir de hatta en önemli olan kağıt. Kağıdın özelliği. Şimdi kağıt normalde mat bir kağıttır. Beyaz bir kağıttır. Bu kağıt alınır. Çay suyuyla renklendirilir. Renklendirildikten sonra nişasta muhallebi kıvamına getirilir. Kağıdın üzerine sürülür. Belli bir dönem geçtikten sonra, yine kuruduktan sonra yumurtanın akı alınır. Yumurtanın akı şapla karıştırılır. Daha sonra ondan elde edeceğimiz sıvıyı da kağıda süreriz. Daha sonra parlatma taşımız var bizim, mühre, mühre dediğimiz. Ya camdır, ya akiktir, ya çakmak taşından yapılmış bir taş. Onu da kağıda sürdükten sonra kağıt artık parlak bir zemin alır. Bu şekilde yazı yazmaya uygun hale gelir.